Toplu taşımayı biraz unutmuşuz. Otobüs de fenaydı. Uf, felaketti otobüs. Ara ara gidip geliyoruz gerçi ama en son Aralık'ta binmiştim. Metro ile maceraya devam. Çalışmaya başlayalı bir gün oldu. Tam dolu dolu bir gün mesai yaptık. Şimdi ustayı aldık karşımıza. Bugün sabah geldik dükkana bir teftişe bakalım ne var ne yok diye. Buradan boyahaneye geçeceğiz Cihan Usta'nın yanına. Şimdi usta karşımızda. Ustaya bakalım dün akşama kadar çalışmış, neler yapmış, neler etmiş. Soralım bakalım. Evet Seyit Usta, sabahleyin geldik.
Evet.
Kahvaltı etmişsin. Kaçırdık.
Geç kaldı sen, geç kaldın.
Kahvaltıları kaçırdık usta. <laughs>
<laughs>
Kahvaltıları kaçırdık.
Ya neyin beyazdı orada?
Evet. Vallahi mikrofon sende, ne yaptın ne ettin anlat bakalım. Yani 130 bine gelmiş bir Kymco'ya neler yaptın neler ettin ne değiştirdin, yani bütün değişen şeyler var zaten de ne yaptın ne ettin söz sende, anlat bakalım.
Şimdi değiştirdiğimiz çok bir şey yok. Ön teker bilyaların rulmanlarını değiştirdik.
Yani motor iyi durumda diyorsun yani.
Motor iyi durumda, şu anda bir sıkıntımız yok.
Tamam, çok güzel. Bu bizim için güzel haber.
Evet.
Yani şu maddi durumda bir şey alamayacakken <laughs> bu güzel haber.
Bu sıkıntı da
Malum Uğur Böceği de bize konmuyor. <laughs> Uğur Böceği.
<laughs> dolap vereceğim. <laughs>
Evet. Evet abi.
Hava filtremizi zaten geçen bakımda değiştirdik. Ondan bir sıkıntı yok yola gitmeden. Aktarım sistemini söktük. Orada da bir sıkıntımız yok. Kayışımız zaten iyi. Temizledik orayı. Bir sibop ayarı yaptık. Ayarlarına ufaktan bir benzin kokuyor.
İyi, güzel.
<laughs>
Bu meşhur Sibop ayarı.
Bir de enjektörünü temizledik.
Tamam.
Bayağı toz, toprak, pislik var içinde. Çekiyor hava filtresinden ister istemez. Onu da temizledik.
Evet.
Şimdi balatalarını, frenlerini kontrol ettik. Onlar iyi. Bir hidrolik sıvısını, soğutma sıvısını onları da kontrol ettik. Şu anda yapabileceğimiz çok hani fazla bir şey yok. Hepsi iyi.
İyi, çok güzel. O ana parçalarını, krankı mesela kontrol ettin mi?
Aynen. Onlarda bir kontrol ettik. Onlarda bir sıkıntı yok zaten.
İyi. Mesela insanlar çok soruyorlar. Abi 125 bin, 130 bine dayandı. İşte silindir değiştirdin mi? Ne yaptın diye. Onu anlatsana biraz.
Onları o kullanmalarına bağlı. Ne kullandığı yağla kendi kullanımına bağlı. Çok süratli, aşırı devirli kullanırsa sekman bir yerden sonra sıyırıyor zaten.
Doğru. Mesela ben artçılı bilmiyorum.
Ya sen artçını biliyorsun aslında. Sen çoğu zaman artçını biliyorsun.
<laughs> Yükle beraber artçılı gibi oluyor ama dediğin gibi ara gazlama yok.
Tabii yükle beraber. Tabii ara gazlama yok.
Red line yok. Onun için silindirimiz iyi durumda.
Silindirimiz iyi durumda. Biz zaten bir sefer sekman attık buna. 85 binde miydi? 85 binde bir sekmanı taktık zaten.
86 bindeydi, evet. Evet.
Ondan beri yağ eksiltme bir şey yok bizde.
Evet. İyi, süper. O zaman iyi durumdayız yani biz.
Krank yok, iyi durumda. Bir sıkıntı yok.
Yollara yine devam edebiliriz yani.
Kaldığımız yerden yaza.
İyi, hadi bakalım. Ellerinden öper. Şimdi bundan sonrası artık antetli kağıda bakıyor bundan sonra. Bakalım ne çıkacak bilmiyoruz. Malum tabii memlekette işçilik tabii daha önemli. Bir de tabii biz öyle güzel bir yerdeyiz ki aa şunu sökelim atalım, aa bu olmamış, bu kötü falan, bunu başka yapmış yerde yapmışlar gibi bir yerde değiliz. Genelde bizim işlerimiz burada itinayla yapılıyor. Yani gelip burayı değerlendirebilirsiniz. Sakın geldiğinizde demeyin yani işte Gökhan Hoca gönderdi falan. Hiç söylemenize gerek yok zaten aslanlar gibi burada her şey yapılacaktır. Biz şimdi bir antetli kağıda bakacağız. Ne çıkacak? Ondan sonra da yavaş yavaş boyahaneye doğru seyredeceğiz. Biraz da Cihan Usta'nın yanında böyle bir astar işine gireceğiz. Bakalım tabii usta izin verirse. Şimdilik Motofull'den herkese selamlar.
Motoful'de çalışmalar son sürat devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi çeyizi açtık. Limit Otomotiv motosiklet bize çeyizlerimizi gönderdi. Sağ olsun, motul yağlarımız burada. Ali'nin ebatlarına uygun Polini marka fren balatalarımız da burada. Gördüğün gibi sergi 10 numara. Çok güzel Bisan bisikletimiz de var burada. Bisan'ın konuyla bir alakası yok. Her şey harika. Çok teşekkür ediyoruz buradan hem Motoful'e hem Limit Otomotiv Motosiklet Limited şirketine. Gayet iyi gidiyor işler. Yağın pasın içindeyiz ama şu aralarda göz kırptığımız başka bir şey var. Gözü kırptık nedir? Çok güzel bir varyatör kayışı. Malum bu altın kadar değerli biliyorsunuz bir skuter için. Biz de şimdi buna bakalım. Böyle bir kelkiniyoruz. Görüşmelerimiz devam ediyor. Motofull'deyiz. Çok teşekkürler Motofull. Çok teşekkürler Limit Otomobil Motosiklet Limited şirketi. Her zaman tedbirli olun derdi biliyorsun. Koruma ekipmanını tak derdi motora binerken. Bak boya yaparken de koruma ekipmanı. Pardon, boya değil astar atacağız. Astar partiküllü toz olduğu için gaz maskesine tam da gerek yok. Çok fazla da işimiz yok zaten. Sadece elimiz değsin çıksın. İşi kime bırakacağız? Erbabına bırakacağız işi biraz sonra. Bizimki deneme.
Şimdi güzelce astarımızı attık. Cihan Usta harika bir şekilde bu işi tamamladı. Bizimkinin üstüne çok güzel oldu, harika oldu. Böyle her tarafını görebiliyoruz şimdi. Astarı niye atıyoruz? Astarı hem boyaya güzel tutunsun diye hem de eğer boyaya hazırlık aşamasında yaptığımız tesviye hataları varsa onları görebilelim diye. Mesela şurada bir yer var. Burası biraz da özel ilgi istiyor. Buraya tekrardan böyle biraz böyle iyi bir zımpara girmemiz lazım. Çünkü bu çelik astar macun tutmayacak. Değil mi? Tutmaz. Şu kısmı böyle güzelce biraz daha bir zımpara istiyor. Zımparasını yapacağız. Ondan sonra oraya bir daha astar. Zaten astar her yere komple astar atmıyoruz değil mi?
Yok, kesinlikle hayır.
Atmıyoruz. Niye atmıyoruz her tarafa astar? Bak iyi dinle.
Çünkü bu jant komple astar atılırsa yarın bir gün dökülme yapar kesin.
Dinle.
Taş vuruklarından, malzemenin kalın olacağı için mutlaka dökülme yapar. Gerek yok.
Evet, doğru söylüyorsun.
O yüzden sadece astar isteyen bölgeye lokal bir vaziyette astar atıyoruz.
Duydun değil mi? Eline sprey astar al, ças çus her yere atmaya kalkma yani ha.
Olay bu tamamen. Evet, hayır. Kesinlikle dökülür.
Ona göre. Nerede arıza varsa oraya iyi bir işçilik, tesviye.
İyi bir güzel bir zımpara, öncelikle güzel bir temizlik, güzel bir zımpara.
Evet. Evet. Ondan sonra.
Sonra isteyen yerlere sadece bir astar.
Aynen.
O kadar.
Evet, jantlarda durumlar bu. Cihan Usta ben gidiyorum. O zaman Cuma günü geliyoruz. Jantları alıyoruz. Tamam. Hadi kendine iyi bak. Görüşürüz. Ustacığım görüşürüz. Hadi kolay gelsin. Sağ ol. Sana da kolay gelsin. <laughs> Levent abi nasılsın? Neler yapıyorsun? Söküp takıyor musun? Sağlık sıhhat iyi.
Bir yaramazlık yok hocam. Çıkart kaskını.
Kaskımı çıkarırsam seni çekemem.
Benim çekiyor. Merhaba. Gökhan'cığım.
<sighs> İyilik Levent abi, ne olsun. Ay ya. Levent abi de özlemişiz. Hadi takılalım biraz burada.
Biraz sahilde sürdük. Astardan sonra şöyle bir bebek. Şimdi Kuruçeşme'ye geldik. Kuruçeşme'de burada bir arkadaşımla buluşacağım. Onunla biraz oturacağız, sohbet edeceğiz. Daytona'ya gel hocam dedi. Şimdi Daytona burası. Tamam, onu bir arayalım bakalım. Onunla biraz sohbet edelim, haydi. Yine metrodayız. Boğaziçi Üniversitesi istasyonundayız. Sömestr tatili macerasının son etaplarına yaklaşıyoruz. Bugün güzel şeyler yaptık. Ustayı denetledik. Neler yapmış, neler etmiş onları bir gördük. Daha sonra Cihan Usta'nın yanına gittik. Boyahaneye. Zımpara işi bitmiş. Bir astar attık. Tabii bizimkini beğenmedi usta. Üstüne bir parti daha yaptı. Astardan sonra ben onu rahat bıraktım artık. Dedi ki hocam astarda bir iki pürüz var. Onları düzelteceğiz. Tekrar astarlayacağız ki iş temiz olsun. Sonra ben boyasını atacağım dedi Perşembe için. Sonra Cuma günü de gidip Ali Baba'nın lastiklerini alacağız. Jantlarını alacağız. Motolastiğe geçeceğiz. Daha sonra lastikleri montajlayıp Balans ayarını yaptırıp oradan tekrar Seyit Usta'ya geleceğiz. Bugünkü durum böyleydi. Şimdi metroyu bekliyoruz. Toplu taşıma eziyet ya. Bence ne yap et, mutlaka bir tane motosiklet al. Küçük ya da büyük fark etmez. Bu toplu taşımadan kurtulmak lazım abi. Bugün bir hesap yaptım. 1 saat 20 dakika sürdü evden buraya gelmem. Ondan sonra CRF'ye atladım. CRF ile güzelce gazladım. Harikaydı. Unutma, mutlaka bir motor almak lazım. Mutlaka mutlaka. Akülü mü alacaksın, benzinli mi alacaksın veya bisiklet mi alacaksın? Toplu taşımadan ivedi kurtulmak lazım. Çünkü sefillik. Neyse ama toplu taşıma şıkır şıkır. En azından metro harika. İstanbul için biçilmiş kaftan. Bugünü bu şekilde Boğaziçi metrosunda sonlandırıyoruz.